Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti ilk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında BEDİÜZZAMAN SAİD NURSİ ve Hayrul Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak isimli Tarihçi Hayat kitabımızın iki yüz elli yedinci sayfası. Son Van Hayatı bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi altı yılları arası. Bediüzzaman Hazretlerinin Van'daki bu son devri bin dokuz yüz yirmi üç yılı yaz sonlarından bin dokuz yüz yirmi altı Şubat'ına kadar iki buçuk sene sürmüştür. En son Birinci Dünya Harbi öncesinde Van'da bulunmuş, bin dokuz yüz on altı yılı Mart başında Bitlis'te harp sırasında Ruslara esir düşerek memleketinden ayrılalı yedi seneden fazla olmuştu. Harp sonrası bu ilk gelişinde müthiş bir manzarayla karşılaştı. Van şehri Ermenilerce baştan aşağı yakılmış bir harabe durumundaydı. Kendisini çok derinden yaralayan bu acı manzara karşısında gam ve kederler içinde kalan Hazreti Üstad, o zamanki duygularını ve bunun ardından kalbine gelen büyük ilahi tesellileri şöyle anlatır. Harbi Umumi'de Rus'un esaretinden kurtulduktan sonra İstanbul'da iki üç sene Darül Hikmet'te hizmet-i diniye beni orada durdurdu. Sonra Kur'an-ı Hakim'in irşadıyla ve Gavs-ı Azam'ın himmetiyle ve ihtiyarlığın intibahıyla İstanbul'daki hayat-ı medeniyeden usanç ve şaşalı hayat-ı içtima, içtimaiyeden bir nefret geldi. Daha üstüla tabir edilen iştiyak-ı vatan hissi beni vatanıma sevk etti. Madem öleceğim vatanımda öleyim diye Van'a gittim. Her şeyden evvel Van'da Horhor denilen medresemin ziyaretine gittim. Baktım ki sair Van haneleri gibi onu da Rus istilasında Ermeniler yakmışlar. Van'ın meşhur kalası ki dağ gibi yekpare taştan ibarettir. Benim medresem onun tam altında ve onu tam bitişiktir. Benim terk ettiğim yedi sekiz sene evvel o medresemdeki hakikaten dost, kardeş, enis talebelerimin hayalleri gözümün önüne geldi. O fedakar arkadaşlarımın bir kısmı hakiki şehit, diğer bir kısmı da o musibet yüzünden manevi şehit olarak vefat etmişlerdi. Ben ağlamaktan kendimi tutamadım ve kalenin ta medresenin üstündeki iki minare yüksekliğinde medreseye nazır tepesine çıktım. Oturdum. yedi sekiz sene evvelki zamana hayalen gittim. Benim hayalim kuvvetli olduğu için beni o zamanda hayli gezdirdi. Etrafta kimse yoktu ki beni o hayalden çevirsin ve o zamandan çeksin. Çünkü yalnız idim. yedi sekiz sene zarfında gözümü açtıkça bir asır zaman geçmiş kadar bir tahavvülat görüyordum. Baktım ki benim medresemin etrafındaki şehir içi kale dibi mevki bütün baştan aşağıya kadar yandırılmış, tahrip edilmişti. Evvelki gördüğümden şimdiki gördüğüme güya iki yüz sene sonra dünyaya gelip öyle hazin nazarla baktım. O hanelerdeki adamların çoğu ile dost ve ahbab idim. Kısmı azamı Allah'ın rahmet etsin muhaceret ile vefat etmişlerdi. Gurbette perişan olmuşlardı.
Hem Ermeni mahallesinden başka Van'ın bütün Müslümanlarının haneleri tahrip edilmiş gördüm. Benim kalbim en derinden sızladı. O kadar rikkatime dokundu ki binler gözüm olsaydı beraber ağlayacaktı. O kadar rikkatime dokundu ki binler gözüm olsaydı beraber ağlayacaktı. Ben gurbetten vatanıma döndüm, gurbetten kurtuldum zannediyordum. Va esefa, gurbetin en dehşetlisini vatanımda gördüm. on ikinci recada bahsi geçen Abdurrahman gibi ruhumla pek alakadar yüzer talebelerimi, dostlarımı, kabirde ve o ahbapların yerlerini harap, bezar gördüm. Lemalar sayfa iki yüz elli dokuza geçmiş. Üstadımızın bahsettiği Abdurrahman gibi ruhuyla pek alakadar yüzer talebelerini, dostlarını kabirlerde ve ahbaplarının yerlerinde gördüm dediği üstadımızın bu talebelerinin ruhu için Lillahi Teala'l Fatihatı ma's-salavat.